Söyle bakalım takipçilere neler söylemek istersin? Beğenin, like atın, yorum yapın. Selam dostlar, hepinize yeni bir vlog videosundan merhaba. Bugün havanın güzelliğiyle birlikte bir day trip e, yapalım dedik ve ufaktan yola çıkıyoruz. Hazırlıklarımıza başladık. Miss Elena. Miss Elena, where we are going today?
To see the Windsor Castle.
Windsor Castle. Evet arkadaşlar, Windsor Castle'a gidiyoruz bugün. Canım oğluşum ve aşkım Bonnie ile birlikte havanın güzelliğiyle ufak bir evde oturmayalım. Ne yapalım dedik? Day trip yapalım. Şöyle hemen bir kemerimizi bağlayalım. Kamerayı bir taraftan tutup öbür taraftan kemerimi bağlayamıyorum maalesef. Çünkü terste kalıyor.
I just told you we have.
Okay, just in case another bottle. What can I do?
Did you bring us water?
Yes, I bring it water for us also. Şöyle ceplerimizden de sularımızı çıkartalım. Ve güzel yolculuğumuza başlayalım. Yolculuğumuz yaklaşık bir kırk dakika gibi civarında gösteriyor arkadaşlar. Bizim oturduğumuz bölgeden, Pinner bölgesinden Winchester tam tamına kırk dakika trafiğin durumuna göre. Şu an motorway'deyiz. Aşkım Baby Bonnie o sürüyor tabii ki de. Benim co-pilotum ve bebişimiz biz daha yola çıkar çıkmaz arabada uyudu. Şöyle ufak aynadan da kendisini görebilirsiniz. O zaman videoya kaldığımız yerden devam edelim. Arabayı şuraya az ileriye park ettik. Buradaki car park'a gelebilirsiniz arkadaşlar. Buraya gelmek isteyen olursa. Çünkü buradaki fiyatlar bayağı uygun. Bir biraz da ileride birkaç tane daha car park var. Onların da fiyatlarını gösteririz ama burası e, kalenin olduğu yerden bir e, üç dakikalık mesafede. Burası bir tık daha mantıklı hepimiz için. Buraya ufak bir dipnot geçmek istiyorum. Videoda söylemeyi unutmuşum. Buradaki car park'a gelebilirsiniz gerçekten. Diğer taraflarda iki saatlik ücretler on pound iken burada videoda görmüş olduğunuz gibi dört kırk. Burası bir tık daha uygun herkes için. Evet, arabamızı park ettiğimize göre şimdi Castle'ın olduğu yere iki üç dakika yürüme mesafesinde şöyle ki manzaramız da yan taraftan görünüyor. Şu güzelliğe bakar mısınız ya?
İnanılmaz sıcak bugün. Bir herhalde şu an yirmi altı yirmi yedi derece var Londra'daki hava sıcaklığı. Buralarda bu havaları gerçekten bulmak mümkün değil. Desem de siz inanmayın. Biz sadece bazı şeyleri abartıyoruz. Yani kurulu düzenimiz olmasa çoktan dönmüştük. Öyle düşünün yani. Bazı şeyleri abartmak gerekiyor, değil mi?
High Street with shops. Oh my goodness, look at some ice cream shop.
Görmüş olduğunuz üzere kalelerin olduğu bölgeye geldik. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Londra'nın güzel yerlerinden bir tanesi Windsor Castle. Turistik bölge. Mükemmel bir yer. Mükemmel bir doğası, mükemmel bir dizaynı ile birlikte kalesi aynı zamanda mimarisiyle harika bir yerlerden bir tanesi. Çok güzel bir town center var şurada ileride hemen. Restoranlar, aklınıza gelebilecek her şey. Ve bunun yanı sıra şöyle biraz aşağıki bölgelerde şeyi de var. Ufak bir gölet bölgesi. Onun etrafında da yürüyüp evleri, inanılmaz renkli evleri ve göletin olduğu yerlerde gezeceğiz birazdan. Bizimkiler daha kaleye gelir gelmez ilk buldukları şeyi göstermek istiyorum. Ice Cream Gelato. Tabii ki de dondurma sırasında Gelato baby. You are in the queue with gelato?
But I don't know which flavor.
And my baby want to gelato? Noah dondurma yiyecek, değil mi?
What do you want, Ashkam?
Kaleyi mi gezeceğiz, dondurma mı yiyeceğiz? We will visit the castle or we want to eat the ice cream?
<laughs> Eat the ice cream.
We didn't come for ice cream here, you know?
But we can walk outside and enjoy the ice cream and then...
Tabii ki de herkesin istekleri birbirinden farklı. Dondurma mı yiyeceksin sen de? He? Hmm. Gel seni kalenin önünde çekeyim. Nova. Boss. Kafile arkandan geçiyor. Nasıl olacak? Hı?
Bebiş. Piş piş. <laughs> Gidi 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 gidi. Güzel, evet. Birazdan içeriye de gireceğiz. Önce bir dondurmalarımızı bir alalım. Finally. Finally dondurmalarımızı aldık. Ha?
I know.
Ay.
Um, um.
Tamam, sen de tadına bakacaksın.
<laughs>
Cheers mate.
Cheers. Do you like that, baby?
Gelato baby. Biz vlogumuza dondurmasız başlayamıyoruz. Gittiğimiz her yerde önceliğimiz tabii ki de dondurma. Yes aşkım.
Say that again?
When we try to make vlogs, and what is the first jobs? Ice cream.
Mm-hmm.
Find it ice cream the first jobs, then after start the vlogs.
It depends on the weather, but <laughs> otherwise it will be a hot drink.
Depends the weather, yeah. Wine, hot drinks, or of course ice cream. Then we are going to castle now. Let's go.
You ready?
Beep.
Where are we going inside there?
Inside, yeah. Let's see what is inside the castle.
Ladies and gentlemen, just to let you know, the castle is closed. Our last entry is four o'clock. Unfortunately, it is already closed.
Geç kaldık. Kalenin içine gire-, e, giremeyeceğiz çünkü kapattılar. Saatten dolayı. Because it's her fault.
My fault.
Yes, of course, we are waiting half an hour. Get in the ice cream. Look, they are closing now.
What is the time?
Almost like four P M
So we still have time to go inside, no?
No. They say it's closed. No visitor. Yeah, you see? Your ice cream.
It's not my ice cream. Do you think they would have let us in ten minutes ago?
Yes. Bu adam orada olmasaydı hemen girerdik de yarım saat dondurmanın derdine düştük ya. Tüh. Buraya kadar gelip de kalenin içine girmemek bence bir vlog için yetersiz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Which way we are walking?
I don't know. Güzel ufak bir town center var. Baya böyle e, ne diyeyim, sıcak diyeyim yani, sıcak bir ortamı var. E, böyle ufak yerlerin geneldeki town center'ları mükemmel olur. Tatlış. Şuradan da zaten herhalde kaleyi görebiliyorsunuz. Ee, evet. Bayağı güzel, hoşumuza gitti. What do you think town center?
So cute. So much to do. So many nice shops.
And the lovely hot, yeah?
Yeah, the weather is perfect today.
Hot place. Weather is perfect.
I feel like I'm abroad, like in Italy or something.
Sen İtalya'da değilsin ama you are not Italy. But it's fine. Öyle düşünebilirsin. Çıkarın beni buradan. But you are excited.
Wow.
Wow. Wow. <laughs> Bak şimdi. <laughs> Bunu duymanız lazım ya. Çok güzel şarkı söylüyor. Kalenin dibinde. <laughs> Evet, dinleyelim arkadaşlar. Kovboy vahşi batıdan geliyor. Eskidi bunlar. Ve tadam. Windsor Castle. Mükemmel. Burası kapalı olduğu için aşağıda göletin olduğu bölgeler var. Evlerin vesaireleri. Şimdi oraya doğru ineceğiz. Ha, burada da bir tane daha town center mevcut. Buraya da bir bakalım. Let's look here also, yeah.
Yeah, it looks so cute.
Sanırsam burada da yemek yemeye ve aynı zamanda da e, kahve içmeye yerler mevcut. Black Sheep Coffee var. Ondan sonra Banana Tree, Asian Kitchen varmış. Burada ekstradan bir tane daha Cinnamon Coffee Shop. Cinnamon.
Ha, sigara satılan yer. Cigarette merchant. You wanna smoke puro?
No, thank you.
Five Guys. Coffee, tea, jigsaw. Testere. You know the what is the jigsaw, yeah? Movies. Bad one. You don't like to watch scary movies.
Build a bear workshop. You know, for kids' birthdays, they do deals. So say, for example, when Noah is one, he can have on his birthday a bear for one pound. When he turns two, he can have a bear for two pounds.
Two pound.
So on.
When you turn three, three pound.
Three pounds.
He turns one now, one pound.
Really?
Burada da ah,
All by one.
look at the train.
Oh, wow.
All bar one. And there is a toilet. You want to go to toilet also?
Bill.
Bills, some uh, uh, train station. Uh, train station yerine tren koymuşlar buraya. Buradan da Londra'ya tren gidiyor. Tadam! Bir sonraki olan durağımıza geldik. Göletin önündeyiz. Çok güzel bir gölet. Etrafında e, daireler ve güzel bir köprü. Yaşamak için mükemmel huzur, doğayla iç içe. Şurayı da size bir göstereyim. Şuna bir bakar mısınız ya?
Şuralarda oturanları hayal bile edemiyorum. Orada otursaydık acaba bu güzel manzarada neler yapardık diye düşünmedim değil. Oralar private, e, özel alan olarak geçiyor. Çünkü yürüme gibi bir e, şansımız yok sanırsam. O tarafa gitmek isterdim açıkçası. Oturanlar var ama muhtemelen parkın içinden gelip belli bir bölgeye kadar, şuraya kadar gelebiliyorlar. Oradan sonra geçiş mümkün değil. Ne istiyorsun? Ne yapalım? Söyle bakalım takipçilere neler söylemek istersin? Beğenin, like atın, yorum yapın. Yorum yapmazsanız bir sonraki videolarda bulurum sizi. Bak sizin için buralara geldim. Evet. Onlara bağır, bana bağırma. Onlara bağır. <laughs> Seni atarım bak suyun içine. Böyle ham yaparız seni. Gel gidelim mi hadi o taraflara biraz yürüyelim. Hadi gidelim. Let's go walk little bit this side. Don't close. Take the car or let me the car. Burada ki e, sanırsam buradan ticket alıp tekne sizi getiriyor. Göletin etrafında komple gezdiriyor. E, tur botları. Bu da onlardan bir tanesi. İsterseniz buradan biletinizi alıp tur botuna binebiliyorsunuz. Small kaptan. Bence harika. What you think?
So cute.
It's peaceful, yeah?
Very peaceful. I can listen to your brain. You know what? I could live across the river and I would be happy.
You are a bit happy? It's always when we do some trips, you want to move it every area.
Yeah.
I never see you say no. You like
No, I didn't like Oxford when we went to Oxford. I thought it was very overrated. It looked pretty shit. What did you think of Oxford?
shit.
There you go.
Same as you. Look at the doggy doggies.
I wonder how much it is to hire a boat.
Let ask. But how we holding Noah? <laughs> Probably he will swim.
<laughs> It's a different question.
He will swim.
But maybe we can check it out.
Small London Eye.
Oh, little Luna Park behind there. We're going to make a big circle and then we will see what's there.
They built it up.
Oi.
Ulan nereden?
I guess they're closing now.
Hı hı. Yeah. Bak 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 bak.
Next time.
Bak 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 bak.
Next time I want to go on one of these boats.
Burada da
Oh, fifty-five pounds for half an hour.
evet, gördüğünüz gibi burada da geldiğiniz zaman isterseniz bot kiralayabilirsiniz ama price'ları e, yarım saati elli beş pound, bir saati altmış pound, seksen pound. on kişi maksimummuş. otuz lira geri veriyorlar. But it's so many boat.
So many boats.
Ha, şunlar da is you can rent this one is also.
<laughs> twenty-eight pounds.
This one is <laughs> yarım saati on dokuz pound.
But look how cute this one is.
Kürekle. No, jump. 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 Jump.
You like it? You like it when Daddy playing?
Jump. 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 Evet dostlar, Gezilecek Yerler serisinin bir tane daha yerine tik atmış olduk. Bugün Windsor'daydık. Kaleye giremedik çünkü biraz geç kaldık. Dondurma mondurma ile uğraşırken. Dörtte kapatıyorlarmış. Saatleri bilmiyorduk. Kış saatlerinde e, üçte kapatıyorlarmış. Yaz saatlerinde dörtte kapatıyorlarmış. Buraya gelecek olanlara şimdiden e, bildirmiş olalım. Bir dahakine e, muhtemelen part iki yaparız ve e, kalenin içini gezeriz. Çünkü gezmek istiyorum. Bak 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 bak. Şurada deliler var. Suya atlıyorlar.
Well done, guys.
At least somebody's having fun.
But it's a nice trip, yeah? We didn't be inside the castle, but for the next part, we will come to visit inside the castle. And we did nice vlogs. And before and after Elena
Change, makeover.
changed, ta-da! Same video, same day, different two outfits. <laughs> Outfit check. Dostlar, bugün bir vlogun daha sonuna geldik. Ee, kaleye giremesek de Windsor'u gezmiş olduk. Hem de bir yandan da size de göstermiş olduk. Şöyle de son kez bu köprüyü size göstermedim. Bu köprünün üstünde de kapanışımızı yapalım. Ön tarafta görmüşsünüz burayı ama video hoşunuza gittiyse eğer beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla videoların devamı için lütfen takipte kalın. Kanalımız sizlerle birlikte büyüyor. Güzel memleketsin ya. Ama gezdikçe güzel, yaşamak için değil. Say bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Look at those ducks going.
Bravo. Bye bye. Evet, bye bye. Bye bye everybody. Beğenip like atmayı unutmayın. Beni daha çok görmek istiyorsanız. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.